Şimdi buraya kadar anlatılan temel prensiplerin nasıl ete kemiğe bürünüp pratik hayata yansıtılacağını gösteren canlı bir örnek olarak şu ibret verici kıssaya kulak verin. Ey Peygamber! Onlara bir zamanlar peygamberlerimizi gönderdiğimiz bir şehir halkını ibret verici örnek olarak anlat. Bu olayın nerede, ne zaman yaşandığı ve kahramanlarının hangi isimleri taşıdığı hiç önemli değil. Önemli olan içinde barındırdığı ve tüm insanlığa ışık tutacak ibret dolu mesajlardır. Bu örnek toplumda üç sınıf insan var. A. Peygamber, B. Onlara karşı gelenler, C. Peygamberlere destek olmak için bütün varlıklarını ortaya koyan fedakar insanlar. Bu kıssa size şunu anlatıyor. Eğer içinde yaşadığınız toplumda sizden önce Allah'ın mesajı duyurulmadı ise hemen işe başlayın, artık peygamberlerin göreviyle görevlisiniz. Birileri size engel olmaya çalışacak fakat korkmayın. Allah mutlaka yardımını gönderecektir. Yok, eğer toplumda sizden önce peygamberin görevini kendilerine görev bilenler vazifeyi omuzlamışlarsa, size düşen onların yardımına koşmak, onlara destek olmaktır. Dikkat edin, eğer karşı safta yer alır veya hak ile batılın mücadelesinde tarafsız kalırsanız, o zaman sonunuz kesinlikle hüsran ve helak olacaktır. İnsanlık tarihinin her devrinde tekrar tekrar yaşanacak olan kıssa şöyle başlıyor. Biz o şehirde yaşayan insanlara iki peygamber göndermiştik. Fakat onlar ikisini de yalanladılar. Bunun üzerine onları üçüncü bir peygamber ile destekledik. Böylece üçü birden "Ey insanlar!" diye seslendiler. Gerçekten biz sizlere Allah tarafından gönderilmiş peygamberleriz. Onun size yönelik emir ve talimatları var. Onları size bildirmek ve nasıl yaşanacağını göstermek için geldik. Buna karşılık şehir halkı, "İyi ama," dediler. "Siz de bizim gibi yiyip içen sıradan birer insansınız. Allah melekler dururken peygamber olarak sizi mi gönderdi? Zaten Rahman bize vahiy namına hiçbir şey göndermiş değildir.
Her şeyi yoktan var eden, sahip olduğumuz bütün nimetleri bize bahşeden Allahu Teala'nın varlığını kabul ederiz. Fakat o kitap ve peygamber gönderip de hayatımıza kurallar koymaz. Bizim yeme içmemizle, basit hayatımızla uğraşmaz. O bizleri tamamen serbest bırakmıştır. Dilediğimizi yapar, dilediğimiz gibi yaşarız. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Peygamberler, sizin bu itirazlarınız bizi asla yılgınlığa, ümitsizliğe düşüremeyecektir. Çünkü bütün insanlık inkar etse de Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size hakkı tebliğ etmek için görevlendirilmiş peygamberleriz. Onun gönderdiği dine bakıverseniz siz de bunu açıkça göreceksiniz dediler ve eklediler. Ama yine de siz bilirsiniz. Bize düşen yalnızca açık ve net olarak tebliğ etmektir. İnkarınızdan dolayı başınıza geleceklerden sadece kendiniz sorumlusunuz. Gerçekten de o zalimler isyanlarından dolayı bir takım belalara, felaketlere maruz kaldılar. Bunun üzerine iyice küstahlaşarak "Yeter artık" dediler. Doğrusu biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Ortaya attığınız iddialarla insanları birbirine düşürüp fitne çıkardınız. Yoksulları, köleleri, zayıfları efendilerine karşı kışkırtarak anarşi çıkardınız. Ayrıca ilahlarımız aleyhinde ileri geri konuştuğunuz için başımıza musibetler, felaketler yağmaya başladı. Eğer bu işe bir son vermezseniz, her işimizde Allah'ın hayata karışıp durduğunu hatırlatmaya devam ederseniz, gözünüzün yaşına bakmadan sizi ölümüne taşa tutacağız ve hem sizi hem de size inanacak olan herkesi en korkunç işkencelere mahkum edeceğiz. Ya bunu böylece kabul eder, bizi sever, bizimle birlikte bizim gibi aynı hayatı yaşarsınız ya da çeker gider, ülkemizi terk edersiniz. Buna karşı elçilerimiz, sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Başınıza gelen kötülükler bizzat sizden kaynaklanıyor diye cevap verdiler. Size bütün bunları hatırlattık diye mi biz suçluyuz? Yani bunca felaketler size güzelce öğüt verildi diye mi? Hayır. Gerçekte siz ilahi buyrukları reddeden, hak, hukuk tanımayan ve her türlü ahlaki sınırı aşan azgın bir toplum olduğunuz için bunca felakete uğruyorsunuz.
Derken davetçilerle inkarcılar arasında bu mücadele sürüp giderken şehrin ta öte ucundan bir yiğit adam başına gelecek her şeyi göze alarak koşa koşa oraya geldi. Nefes nefese, "Ey kavmim!" diyordu. "Gelin bu peygamberlere uyun. Sizden herhangi bir dünyevi karşılık beklemeyen ve insanın yaratılış özelliklerine tam uygun dinleri ve sahip oldukları tertemiz ahlakları ile dosdoğru yolu izleyen bu insanlara uyun da dünyada ve ahirette kurtuluşa erin." Demek ki Allah'ın dinini tebliğ edenler bu peygamberlerin sahip olduğu özellikleri taşımalıdırlar. Davetçinin sözleri ve davranışları ilahi ölçülere uygun olmalı. Hem de bu iş karşılığında herhangi bir dünyalık beklememeli, kesinlikle almamalıdır. Tarih boyunca bu özellikleri taşımayan hiçbir davetçi başarıya ulaşamamıştır. Evet, peygamberleri desteklemek üzere canını dişine takıp koşarak gelen adam sözüne devamla dedi ki: "Dinleyin ey kavmim! Beni yoktan var eden ve bana bunca nimetler bahşeden yüce Rabbime ne diye kulluk etmeyeyim ki? Ona kulluktan kaçınmaya ne hakkım var benim? Bundan daha büyük bir ahlaksızlık, daha büyük bir nankörlük olabilir mi? Unutmayın ki hepimiz eninde sonunda ona döndürülecek ve tüm yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Hiç olacak şey mi? Ben nasıl olur da onun yanı sıra hayatıma karışmaya yetkili başka ilahlar edinirim? Peki diyelim öyle yaptım. O zaman beni onun gazabından kim kurtaracak? Sonsuz merhamet sahibi Rahman olan Allah bana bir sıkıntı vermek istese, onların sözde şefaati bana hiçbir şekilde fayda vermeyeceği gibi, onlar beni cehennem azabından da kurtaramazlar. İşte o takdirde ben göz göre göre kendimi ateşe atmış, apaçık bir dalalete dalmışım demektir. O halde ey şimdi beni duyan ve kıyamete kadar duyacak olanlar, ben sadece benim değil, bütün insanların olduğu gibi özellikle de sizin gerçek sahibiniz, efendiniz ve Rabbiniz olan Allah'a iman ettim. Gelin dinleyin beni. Siz de hayatınıza karışmaya ve program yapmaya tam yetkili, kulu kölesi olacağınız bu Allah'a inanın ve bu imanın güvencesi altında dünya ve ahirette huzur ve esenliğe ulaşın. Bu sözleri duyunca çılgına dönen zalimler o fedakar insanı oracıkta şehit ettiler. Böylece ona şehitler için hazırlanmış olan şu cennete gir denildi.
Fakat o hala halkının içler acısı durumunu düşünüyordu. Keşke dedi, beni kanlara bulayarak işi bitireceğini zanneden halkım, şimdi ne durumda olduğumu bilseydi. Rabbimin geçmişteki günahlarımı silip beni bağışladığını ve cennetlerde şu yüce makamda beni muhteşem nimetlerle ödüllendirip seçkin kulları arasına katarak ikram edilenlerden kıldığını keşke görselerdi de inadı bırakıp peygamberlere iman etselerdi. Hayatımdan ibret almadılar, bari ölümümden ibret alsalardı.